Evet sevgili izleyicilerimiz, geldik. Karşınızdayız. Adıyaman programıyla Harfhane ekibi bizlerle beraber.
Evet.
Kimler var kimler? Evet, bir belediye başkanımız var. Sayın Partnerim, bir hoş geldin diyelim kendilerine.
Evet,
Şincik Belediye Başkanımız bizlerle beraber.
değerli, evet, Şincik Belediye Başkanımız Mehmet Korkut Bey, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Bir iki cümle de sizden alabilir miyiz? Adıyaman günleri şu an İstanbul'da. Bu konu içinde birkaç cümle alabilirsek memnun oluruz.
Evet, öncelikle Sincik diye düzeltelim.
Buyurun, söz sizde.
Yani S ile başlıyor, şeyle değil, Sincik diye düzeltelim.
Evet, Sincik, evet.
Adıyaman'ımız bildiğiniz gibi tarihiyle, kültürüyle medeniyetlere beşiklik etmiş bir şehir. Bu şehrin sıcak rüzgarını, sıcak esintisini yurdumuzun dört bir yanına taşıdığınız için öncelikle Can Erzincan TV yönetimine, değerli program yapımcılarına, siz değerli sunuculara teşekkür ediyorum.
Efendim biz teşekkür ederiz.
Evet, evet, çok değerli, birbirinden değerli konuklarınızla bu Adıyaman havasını, Adıyaman kültürünü yurdumuzun dört bir yanına taşıdınız bugün.
Varlığınız onur verdi bize. Her zaman bekleriz.
Bu bildiğiniz gibi Feshane Günleri Adıyaman'ın tanıtımı için çok önemli. Biz bunu çok önemsiyoruz.
Evet.
Bu günlerin tertip edilmesinde başta Sayın Valimiz, kıymetli belediye başkanımız, milletvekillerimiz, bürokratlarımızla, ilçe kaymakamlarımızla, belediye başkanlarımızla biz Adıyaman'ı İstanbul'a taşıdık.
Evet.
İstanbul'da Adıyaman özlemini çeken insanlarla buluşturmak için bu etkinlikleri gerçekleştirdik. Ve etkinliklerimiz dolu dolu geçiyor.
Evet.
Biz burada bütün İstanbulluları, İstanbul'da yaşayan bütün insanlara, çünkü İstanbul çok kozmopolit bir şehir. Her şehirden burada insan var. Adıyaman'ımızı tanımaya davet ediyoruz. Adıyaman'ımız tarihiyle, kültürüyle, tarihin derinliklerinden kopup gelen, birbirinden önemli, birbirinden kıymetli ve anlamlı yerel kültürel unsurlarıyla, her şeyiyle biz Adıyaman'ımızı tanıtmaya çalışıyoruz.
Evet.
Efendim hoş geldiniz diyoruz tekrar.
Hoş bulduk, sağ olun.
Telefonda bekleyen bir konuğumuz varmış. Alo.
Alo.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Recebiye Hanım.
Hoş geldiniz Esengül Hanım.
Esengül Soysal Bursa'dan.
Evet, evet.
Evet.
Esengül Hanım hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Abdurrahman Bey. Ben öncelikle sizlere başarılar diliyorum ve konuklarınıza, Adıyaman'dan bulunan konuklarınıza hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun efendim.
Ben müsaade ederseniz kısa bir dörtlük şiir okumak istiyorum ve Bursa'da bir organizasyonumuz var. Bunu duyurmak istiyorum eğer izin verirseniz.
Evet, biraz acele olarak tabii ki konuklarımız çok yoğun bugün.
Buyurun, buyurun. Evet.
Tamam Recebiye Hanım. Hemen Bursa'da Yetim Çocuklar Yararına 63 Damla Mürekkep Aşkı'nın 26 Ekim Pazar günü tanıtım ve imza günü var. Tüm halkımızı bekliyoruz. Öncelikle bunu söyleyeyim.
Şimdi de kısa bir dörtlük okumak istiyorum size. Sonra da size iyi yayınlar deyip kapatıyorum.
Lütfen.
<laughs>
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Yüreğinizden öpüyoruz sizi. Bu arada Nur Hayat Şuara Hanım'a da sevgiler ve saygılar sunuyoruz ki bu antolojinin baş mimarlarından birisidir kendileri.
Evet, dörtlüyü dinleyelim. Evet, yazı. Doğru.
Evet. Buyurun. Evet. Yine düştü izleyicimiz.
Hat düştü.
Evet. Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Harfhane.
Sayın Başkanımın son cümlesini varsa alalım, eğer son cümlesi varsa sanırım.
Evet. Şimdi Esincik Adıyaman'ımızın şirin bir ilçesi.
Evet.
Evet, 1200 rakımlı bir ilçe. Serin yaylalarıyla, doğal balıyla, işte menengiciyle, çiğ köftesiyle en önemlisi.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz çok ciddi bir sektör Türkiye genelinde ve istihdam yaratan bir sektör. Buradayız, standdayız. Bütün İstanbulluları bekliyoruz.
İnşallah.
Şerefle konuk ederiz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de orada olacağız.
Çok sağ olun efendim. Yüreklerinize sağlık.
Recebiye Hanım, evet ben şunu sormak istiyorum. Hani Türkiye'ye baktığımızda da kültürel faaliyetlerine baktığımızda şarkılara, türkülere, sıra geceleri var, başka geceler var.
Evet. Evet. Hepsi var. Bir de telefon var.
Hepsi var. Bir de harfhaneye gelemedik.
Harfhaneye döneceğiz ama. Alo, buyurun efendim, hoş geldiniz. Alo.
Alo.
Buyurun, hoş geldiniz. Mehmet Çoban Kıbrıs'tan arıyorlar bizi.
Mehmet Çoban Kıbrıs'tan.
Buyursunlar efendim.
Hayırlı programlar, programınızın hayırlı olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz.
Hoş geldiniz.
Orada bulunan Adıyaman sanatçılarına çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diliyorum.
Evet. Buyurun. Söylemek istediğiniz bir şey var mı efendim? Alalım.
Söylemek istediğim, Adıyaman hakkında konuşmak istiyordum. Adıyaman'ı en iyi şekilde tanıttıkları için teşekkür ediyorum. Ve bir Adıyaman türküsü istiyorum kendilerinden.
Evet. Hemen gelecek.
Sayın Belediye Başkanımıza katıldıkları da onlara teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, sıradaki türküyü de Mehmet Bey'e göndermiş olalım.
Sağ olunuz efendim. Saygılar gönderiyoruz. Sıradaki türkü gelmeden önce sıra geceleri var ama bir de Adıyaman'ın çok meşhur harfhane geceleri var.
Evet. Evet. Ben onu müdürümüzden burada yakalamışken kendisini, Harfhane grubu nedir hocam?
Değerli müdürüm nedir? Mustafa Ekinci il müdürümüzden öğrenelim.
Yani herkes duyuyor, dinliyor. Sesi de çok hoş, çok güzel. İnsanları heyecanlandırıyor. Bu grubun hikayesi var mı acaba hocam?
Tabii ki yani işte Urfa'da sıra gecesidir, Adıyaman'da harfanedir, bir başka yerde kürsübaşı sohbetleridir. Yani değişik isimlerle anılan bir gelenektir.
Evet.
Harfane ismine önce isterseniz bir şöyle bakalım.
Buyurun lütfen.
Bununla ilgili iki rivayet var. Harfane eskiden işte esnafların hafta sonu dinlendikleri gecenin bir gün Bir gece öncesinde ertesi gün tatil olan günlerde bir araya geldikleri sosyal etkileşim için kullandıkları bir geceydi. Ve sadece erkekler bu gecelere katıldığı için Adıyaman'da da yöresel isimde erkeklere herif ismi takılır.
Evet, evet, herif.
İsim herif. Heriflere açık olan bir etkinlik olduğu için hane de ev anlamına gelir biliyorsunuz.
Evet,
Herif haneden harfane olayı çıktığı rivayet edilir.
evet. Çok ilginç bir hikaye.
Bir başka rivayette de gelenek çok köklü bir gelenek olduğu için bir başka rivayette de sırası sırayla bu geceler tertiplendiği için ve evlerde tertiplendiği için sırası gelmemiş olanların isimlerinin baş harfleri fincanların altlarına yerleştirilmek suretiyle bir fincan açılır.
Evet, evet.
Çıkan harf hangisi ise ertesi hafta o haneye gidilirdi. Harf hane geleneğinden harfhane olayının çıktığı rivayet edilir.
Evet, evet, çok,
Evet, harika.
çok güzel bir hikaye.
Harika.
Ayrıca adilane. Çünkü benim evimde yok, Mehmet'in evinde denmiyor. O anda hangi harf çıkıyorsa orada.
Kesinlikle.
Tabii burada aslında Anadolu'nun kadim medeniyetlerinin çok köklü ve güzel geleneklerinden bir tanesi yaşanmış.
Evet.
Aslında bu esnaflar arasında bir imecedir.
Evet.
Bir esnaf iflas eder, onun iflas problemi harfane gecesinde çözülür. Yardımlar toplanır, o tekrar ayağa kaldırılır. Ya da birinin evliliği tehlikededir.
Muhteşem bir gelenek.
Evet.
O harfanede tartışılır, konuşulur, o evlilik orada kurtarılır. Ya da birinin çocuğu bir okul kazanmıştır, okuma imkanı yoktur.
Evet.
Ona yardımlar yapılır ve okuması sağlanır. Harfane sadece müzik yönüyle, sıra gecelerinde de benzer bir durum var.
Yani sadece şarkı türkü değil.
Sadece şarkı, türkü, eğlence olayı değil, aynı zamanda bir sosyal yardımlaşma, bir birliktelik, canların bir arada olduğu, insanların birlikte hareket ettiği, birbirlerine destek oldukları çok köklü bir gelenektir.
Evet.
Onun için
Gerçekten
Muhteşem bir gelenek.
harfane geleneği çok önemlidir ve mutlaka yaşatılması lazım.
harika.
İstanbul'da da arkadaşlarımızın böyle bir ekip kurup bu işi yaşatmaya teşebbüs etmeleri, vesile olmaları hakikaten takdire şayan bir harekettir.
Takdire şayan alkışlıyorum.
Alkışlıyoruz kendilerini.
Teşekkür ediyorum.
Evet, çok sağ olsunlar. Bir telefonumuz varmış.
Bu sözlerinizden sonra harfhaneyi bir daha sevdim hocam.
Evet.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun.
Ben az önce hattan düştüm.
Esengül Hanım.
Evet Esengül Hanım.
<laughs> Yağmurdan dolayı.
Hemen dörtlüğünüzü alalım.
Estağfurullah. Esengül Hanım, dörtlüğünüzü alalım lütfen.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Sen Yunus'u bilir misin? Peki Şems'i ya Mevlana'yı? Ben şimdi kendime nasıl derim? Kalem, kelam, şiir erbabı. Teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Harika. Yüreğinize sağlık.
Saygılar sunuyoruz.
<laughs> İyi günler diliyorum.
Efendim bir keman sanatçımız Suat Erdem.
Evet.
Adıyaman'a çok uzun yıllar hizmet etmiş. Bize bir SMS göndermiş. Ben de ona kocaman sevgiler gönderiyorum. Ve seni en yakın sürede burada Can Erzincan TV ekranlarında göreceğiz arkadaşım. Saygılar olsun. Serap Melek Demircioğlu bize bir SMS atmışlar. Gitarı bul getir diyorlar. Evet, şimdi sanatçılarımıza dönelim. Sayın İbrahim Harikases.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Sesim geliyor mu acaba? Hani duyamıyorum
Evet.
Ses geliyor sanırım.
kendimi. Böyle güzel bir program düzenlediğiniz için size, partnerinize,
Ses geliyor.
Eyvallah.
kıymetli konuklara çok teşekkür ediyorum. Can Erzincan ve Kanal 24 TV'nin değerli sahiplerine, değerli yönetimine teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım hepsi sanatçı, ünlü sanatçılar aslında. Hepsinin albümleri var, klipleri var, çıkmadığı televizyonlar yok.
Evet.
Ben onları da tanıtmak istiyorum bu arada.
Mutlaka. Evet, lütfen tanıyalım hepinizi.
Grubumuzun ismi aynı zamanda Sanatçılar ve Medya Derneğimiz de var Türkiye geneli.
Çok iyi. Aynı zamanda iyi bir radyocusunuz.
Sanatçılar ve Medya Derneği.
Bu arada bunu da sokuşturalım araya.
Radyo 34'ten de <laughs> ben geldim zaten. 2'ye kadar yayınım vardı. Radyo 34'te yayınım vardı.
Evet.
Anons ettim. Hızlı bir şekilde geldim. Çok da trafik vardı.
Çok sağ olun. Yüreğinize sağlık.
Yetişeyim diye, hemşehrilerime yetişeyim diye, size yetişeyim diye.
Çok sağ olun efendim.
Canla başla hızlı bir şekilde geldim. Arkadaşım Azer Aktaş sanatçı arkadaşım. Mustafa Korkmaz, Yunus Kamay, sanatçı kardeşim, abim diyeyim.
Hoş geldiniz.
Kardeşim değil de hani biz kardeşiz de biz diyoruz çünkü.
Evet.
Ali Baran, Nevzat Mente, Yunus, Müslüm Uysal. Başkanlarım zaten siz tanıyorsunuz. Biz de tanıyoruz yakından.
Evet.
Bunlara üstadlarımız da saz grubumuz.
Üstadlarımızı da alalım. Evet.
Yasin Bey, Mahmut Bey, yine küçük Yasin kardeşimiz.
Çok teşekkür ediyoruz ama.
Saz grubumuz geniş ama yer olmadığı için <laughs> bu şekilde geldik.
Evet, evet, birazcık stüdyoya sığamıyoruz. Biz Adıyaman olarak çok kalabalığız, sığamıyoruz.
Yoğun gidiyoruz. Bir salı günlerde Sultan Gazi'de Çamlık Park var.
Evet.
Saat 21'de Sultan Gazi'de harfanemiz orada devam ediyor. Harfane ve sıra geceleri yapıyoruz.
Çok güzel.
Halka açık.
Evet.
Adıyaman'ı aslında Türkiye'de, İstanbul'da tanıtıyoruz Sayın Müdürüm, Sayın Başkanlarım.
Çok güzel.
Giriş ücretsizdir. Herkesi bekleriz, sizleri de bekleriz.
İnşallah efendim, inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. O zaman birer türkü okuyalım arkadaşlarımla beraber.
Türkü alalım, evet ya. Adıyaman türküsü alalım birer tane, değil mi?
Sözü müziği bana ait olan bir Adıyaman türküm var hareketli. Sonrasında bir istek vardı, Azer Bey okusun.
Evet, evet.
Evet. Hadi buyurun.
Arkadaşlarımızdan güzel türküler dinleyelim sırasıyla.
Evet.
Sonrasında yine grup şeklinde okuruz. Olur mu?
Tabii ki buyurun. Hadi bakalım.
Hepinize armağan olsun. Bütün Adıyamanlı hemşehrilerimize, Erzincan TV izleyen, Kanal 24 izleyen herkese armağan olsun.
Hadi bakalım gelsin müziklerimiz.
Kahtasıyla, gergeniyle, samsadıyla, beslisiyle, gölbaşıyla, sinciyle, çelik anı tuttuğuyla. Adıyaman, Adıyaman, cennet şehri Adıyaman, ne şirinsin Adıyaman, derde derman Adıyaman. Adıyaman, Adıyaman, cennet şehri Adıyaman, ne şirinsin Adıyaman, derde derman Adıyaman. Evet. Ey maşallah! Adıyaman selamlar olsun. Nemruduyla, barajıyla, pamuğuyla, tütünüyle, ovasıyla, yaylasıyla, havasıyla, insanıyla. Nemruduyla, barajıyla, pamuğuyla, tütünüyle, ovasıyla, yaylasıyla, havasıyla, toprağıyla. Adıyaman, Adıyaman, cennet şehri Adıyaman, ne şirinsin Adıyaman, derde derman Adıyaman. Adıyaman, Adıyaman, cennet şehri Adıyaman, ne şirinsin Adıyaman, derde derman Adıyaman.
Her yerde akar petrolü, dünya ünlü folkloru, tarihi Cendere Köprüsü, neşe dolu Adıyaman. Her yerde akar petrolü, dünya ünlü folkloru, tarihi Cendere Köprüsü, neşe dolu Adıyaman. Adıyaman, Adıyaman, cennet şehri Adıyaman, ne şirinsin Adıyaman, derde derman Adıyaman. Adıyaman, Adıyaman, cennet şehri Adıyaman, ne şirinsin Adıyaman, derde derman Adıyaman. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Bunun sözü müziği bana ait.
Vallahi harikasınız. Muhteşem. Gerçekten çok güzel.
Benden hepinize armağan olsun.
Harikasınız ya, ne güzel, ne güzel. Adıyaman'ı tek tek anlatan bir türküydü.
Evet, gerçekten çok güzel. Yüreğinize sağlık, ağzınıza
Teşekkür ediyorum.
Yüreğinize sağlık.
sağlık.
Biz bu arada
Daha çok güzel türküler var.
İnşallah bekleyeceğiz.
başkanlarım kusurumuza bakmayın, değerli müdürlerimiz arkamızı dönmüş olabiliriz ama öyle bir kaptırdık ki kendimizi inanılmaz derecede.
Estağfurullah.
Şimdi hemen bir türkü daha alalım mı?
Azer Aktaş'tan güzel bir türkü gelsin.
Oh evet. <laughs> Ama iyi yorulduk.
İstek var ya, git ara.
İstek vardı efendim.
<laughs> Evet.
Git ara bul getir.
Armağan olsun.
Ama bir telefonumuz varmış, onu alalım mı?
Ben Azer Aktaş.
Alo, buyurun efendim.
Hayırlı yayınlar diliyorum.
Oy güzeller
Ben Almanya'dan Ebru.
O Ebru Elmas Keser Almanya'dan sevgili
güzeli. Ebru'cum.
Nihayet sizinle karşılaşabildik.
dostumuz.
2 haftadır uğraşıyorum ama gerçekten bizi ekrana kilitlediniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Can Erzincan'a ve biraz şiir, biraz müzik programına, yapımcılarına, sizlere kucak dolusu sevgiler Almanya'dan.
Öpücükler gönderiyoruz sana
Ebru Hanım çok teşekkür ederiz.
Adıyaman'ı evlerimize konuk ettiniz.
Ebru'cum.
Çok mutlu olduk. Bilmediğimiz yönlerini tanımış olduk. Gerçekten çok güzel ve başarılı bir program gidiyor. Konuklarınıza da sevgiler sunuyorum. Hatta bu hafta gazetemde ben de kültür sanat bölümünü Adıyaman'ı tanıtacağım inşallah.
Kocaman
Yemekleriyle,
Teşekkür ederiz.
öpüyorum seni.
yöreleriyle.
Çok sağ olasın Ebru'cum.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol canım benim.
Evet,
Başkanımız çok güzel bir şeye değindi. Bir işi başarılı ve severek yapmak konusuna değindi.
Evet.
Gerçekten siz de işini severek yapan iki mükemmel insan Abdurrahman Bey ve
Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Recebiye Hanım.
Çok sağ olasın.
Gerçekten işinizi severek yaptığınızı bize gösteriyorsunuz. Başarılar diliyorum tekrardan. Hayırlı yayınlar.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olasın canım benim. Sana kucak dolusu sevgiler.
Ebru Elmas Keser, Almanya'ya kadar selamlarımızı iletiyoruz. Ebru Hanım, Akses Haber Gazetesi sahibi, gazeteci kendisi, şair, yazardır. Tüm etkinliklerde imzası vardır ve çok faaliyetli bir kardeşimizdir.
Evet.
Tekrar aradığı için çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Evet, görüyorsun.
Türkiye'ye geldiğinde Recebi Hanım Adıyaman'a geleceksiniz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki başkanım.
Şimdi bizim İngiltere'de ve İsviçre'de de böyle meslektaşlarımızdan üyelerimiz var Gazeteciler Birliği.
Evet. Hı hı.
Bu açıdan da arkadaşımızı
Ah, başkanım size hemen mikrofon verebilir miyiz? Evet, ses gitmiyor.
Değerli meslektaşımız Türkiye'ye geldiğinde sizinle beraber Adıyaman'a bekliyoruz.
Hemen. Hemen başkanım, Ebru'cum duydun değil mi?
Bizim GAP Gazeteciler Birliği Cemiyetimizin Kıbrıs'ta da üyeleri var, İsviçre'de var, İngiltere'de var.
Evet. Almanya temsilcimiz olarak
Almanya.
Yani Almanya'da da böyle değerli bir meslektaşımız, bu işi özveriyle yapan meslektaşımızı Adıyaman'da ağırlamaktan şeref duyarız.
kendilerini alıyoruz. Evet.
Cemiyetimiz her ne kadar GAP bölgesini kapsayan bölgesel bir cemiyet olmakla beraber İstanbul, Ankara basından, yurt dışından da çok değerli gazeteciler üyelerimizdir.
Her yerden. Evet.
Saygılar.
Evet başkanım, bir telefonumuz daha varmış. Alo.
Telefonlarımız kilitlendi bu ara.
Alo.
Ebu Zer Uysal Adıyaman'dan.
Abuzer Uysal Adıyaman'dan. Hoş geldiniz efendim Adıyamanlardan İstanbul'a.
Hoş bulduk. İstanbul'a kocaman sevgiler, saygılar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz efendim.
Nasıl buldunuz? Biz bir şeyler yapma.
Öncelikle programın hayırlı uğurlu olsun. Oradaki değerli başkanlarımız ve değerli sanatçı Hafane grubuna başarılar diliyorum ben.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Mümkünse Müslüm Uysal'dan bir şarkı isteyebilir miyiz?
Tabii ki sırayla bütün sanatçılarımızdan en güzel şarkı, en güzel türküleri, şarkı demiyorum ben, türkü okuyor sanatçılarımız. Evet. En güzel türkülerimizi onlar için yollayacağız. Hatta bir tanesi bekliyor bile hemen.
Evet.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Size gelsin, olur mu?
Oradaki Hafane grubu başkanlarımıza saygılarımı sunuyorum. Kolay gelsin, iyi günler.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olunuz. Evet, hemen gel.
Evet.
Ben Türkiye'ye gelmeden önce şu an burada beni izlemekte olan değerli Akıncılar Belediye Başkanımız sevgili İsmet Çetinkaya bizi izliyormuş. Ve sanatçı dostum değerli abim Mehmet Alınç izliyormuş. Bunlara gitsin, bütün Türkiye gitsin.
Selamlar olsun hepsine.
İsmet Bey'in babası vefat etmiş, ona da başsağlığı dileyelim.
Bu vesileyle rahmetler dileyelim, evet.
Allah rahmet eylesin, başı sağ olsun efendim. Evet, gitara bul getir, saçlarını yol getir.
Hadi. Yok.
Hadi bakayım.
Hadi bak.
Hele, hele. Tabip sen elleme benim yaramı, beni bu dertlere salanı getir. Kabul etmem bir gün eksik olursa, ben de bu ömrümü çalanı getir. Gitara bul getir, saçlarını yol getir. Ay, ay, ay. Ben de bu ömrümü çalanı getir. Gitara bul getir, saçlarını yol getir. Ay, ay, ay.
Hele. Bütün başkanlara gitsin. Bir horultu gümülüyor özümden, name name iniliyor sazımda. Dünyayı verseler yoktur gözümden. Dili bülbül kaşı kemanı getir, gitara bul getir, saçlarını yol getir. Ay ay ay. Dili bülbül kaşı kemanı getir, gitara bul getir, saçlarını, saçlarını yol getir. Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Efendim, biz çok teşekkür ediyoruz. Birbirinden güzel müzikler için. Evet, pek çok konuğumuz daha var. Kendileri bize bir merhaba bile diyemediler henüz. Kahta Gazeteciler Cemiyeti Başkan Yardımcımız bizlerle beraber. Sayın Gökhan Bayram, hoş geldiniz. Adıyaman'ın İstanbul abisi ama bir telefondan sonra size cevap. Alo. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Oradaki arkadaşlara başarılar diyorum. Ben Mustafa Yücel. Eskiden Koçtepe Köyü Dernek Başkanıydım.
Buyurun.
2 senedir bıraktım. Oradaki arkadaşlara başarılar diyorum. Aynı zamanda da Mustafa Korkmaz'ın kayınbabasıyım.
Öyle mi?
Çok
<laughs>
Güzel bir sürpriz.
güzel bir program yapıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Ama haber vermediğiniz için sizlere kırgınım. İnsan bir mesaj atar, bir şey yapar.
Vallahi benim bir suçum yok.
Tesellim
Damadınızla halleşirsiniz gelince. Onun haberi vardı bir haftadır.
As, as.
Tesellimden geldi. Akşam damada zopa var zaten. Hemen gelsin, haber vermeden geldiği için zopa var, iyi mi?
Biz ne kadar güzel insanlarız.
Evet.
Çok saygılar gönderiyoruz.
Teşekkür ederim.
Ellerinizden öpüyoruz.
Saygı bizden efendim. Allah kolaylık versin. Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür
Hepsi beni
Çok sağ olun.
ederiz.
tanıyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bayram olsun arkadaşlar. Hepsi beni tanıyor. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Biz ne kadar güzel insanlarız.
Sıradaki türkü tüm Adıyamanlara, tüm Müslümanlara gelsin.
Teşekkür ederiz.
Peki efendim, sıradaki türküyü de size göndereceğiz. İçimizde hiçbir kötülük yok. Damadım haber vermedi diyor. Ve biz de reklama mı gideceğiz? Bir Gökhan Bey bize merhaba desin, ondan sonra gidelim, olur mu?
Reklamdan sonra o zaman şey yapalım.
Reklamdan sonra bir merhaba diyelim. Evet, para lazımmış değil mi sevgili Abdurrahman Beyciğim?
O zaman reklamlar diyelim.
Reklamlar diyelim. Hadi bakalım. Gel.